Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. ISGYO hissemizle beraberiz. Sizlerle gördüğünüz üzere burada gelen bir sat sinyali indikatörünün çalışmakta olduğunu, yaklaşık olarak çarşamba günü 27 Eylül civarında bu yanmış. Bununla beraber arkadaşlar fiyatımız kademesi olarak yükselmiş ama dirençle takılı kalmış ve baktığımızda cuma günü de aynı direnç çalışmasını yapmış ama fiyat aşağılara doğru sarkma yapmış arkadaşlar. Ben şu andan itibaren dikkat edin derim. Burada ufaktan ufaktan indikatör toplamaya çalışmış ama fiyatımız biraz aşağılara gelmiş. Bakacağımız destek noktalarından sizlere bahsedeyim. Destek noktalarından biri 23.34'ten, diğeri 23.06'dan, diğeri de 22.76'dan geçmekte olduğunu unutmayın. Direnç olarak baktığımızda ise 25.18 ve 25.02'den önemli bir direnç hattımızda geçmekte. Arkadaşlar hem MACD'nin sıfırın altına inmesi nedeniyle hem de bu indikatörün çarşamba günü yanması nedeniyle ben dediğim gibi dikkat edin derim. Ufaktan ufaktan olumsuzluk sinyalleri doğuyor gibi gözüküyor. Yani doğuyor gibi gözüküyor değil. Ben sıfırın altındaki MACD'yi beğenmediğimi ve de bu indikatörü beğenmediğimi söylüyorum sizlere. Dikkat edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.